Sonuçta katılımlarınız, sorularınız olursa çok memnun oluruz.
<clears throat> Anons yapabilir miyim? Belediye Başkanımız işlerin yoğunluğu nedeniyle gelemedi. Belediye Başkan Yardımcısı Halil Arıkan aramızda. Meclis üyemiz, genç arkadaşımız Recep Sarıcı burada. Umarım burada duyduklarını ve yenilikleri meclise ileteceklerdir. Katılımları için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Hepinize teşekkür ederim. Ben mikrofonu kullanmayacağım. Sesim arka tarafa geliyordur diye düşünüyorum. Öncelikle birkaç tane istatistik vereceğim sözlerime başlarken. Hemen arkasından da önce birkaç, arkasından da Patara'ya geleceğiz. Vereceğim ilk örnek yansıtamıyor bilgisayarın bağlantısı olmadığı için.
Şöyle kayarsan senden görünmüyor.
Çok pardon.
Evet.
Şimdi bu ilk vereceğim istatistik PISA, Uluslararası Öğrenci Değerlendirme Projesi'nin bir parçası. 3 yılda bir yapılıyor. Öğrenciler üzerinde yapılıyor. Matematik, fen bilimi ve okuma ve okuduğunu anlama üzerine yapılıyor. İlk etapta OECD ülkeleri arasında başlatılıyor. Daha sonra işte 70-80 ülkeye kadar varıyor. Öğrencilerin eğitim seviyesini gösteriyor. 2003 yılında 41 ülke arasında Türkiye 35. sırada. 2006'da 57 ülke arasında 43. sırada. 2009'da 65 ülke arasında 43. sırada. 2012'de 65 ülke arasında 43. sırada. 2015'te 70 ülke arasında 52. sırada. Bu ilk istatistik. Yani eğitimde neredeyiz size çok iyi anlatan, okuduğunu anlamada, fen bilimlerinde, matematikte nerede olduğumuzu anlatan çok iyi bir istatistik. Bunu geçiyorum. Yıllar içinde ilerlemiyor, yerinde sayıyor ve geri gidiyor. İkinci şey kişi başına düşen milli gelirimiz. Kişi başına düşen milli gelirimiz 13.384 dolar olarak gözüküyor. Önceki sene 2023 verilerinde 13.000 dolar. Fakat içinde mülteci olan gelmiş, şu anda kayıtlı TÜİK rakamlarında kayıtlı 3.3 milyon mülteci eklediğiniz zaman bu rakam, şey diye söylemiyorum bunu, mülteciler geldi gitti falan. Hiç ondan bağımsız. Nüfusumuzu gayri safi milli oranı söylüyor. 9600 dolara düşüyor. 9600 dolar bir kişinin milli safi gayri safi milli hasılası. 69. sırada Türkiye.
Yanında kimler var? Saint Lucia, Meksika, Palau, Costa Rica, Şili, Maldivler. Biraz yukarı çıktığımız zaman işte Batı ülkelerini görüyoruz. Ortalamanın çok altındayız. Dünya ortalamasının da altındayız. Bunu da yazalım. 13 bin dolar ama asıl rakam 9600 dolar. 10 yıldan beri hiç ileri gitmemiş. Böyle bir 11 yapmış, 12 yapmış, geri gelmiş. 10 yıldan beri olduğu yerde sayıyor. Bu da TÜİK rakamlarına göre. İnanırsak bu şekilde. Bir tane daha veriyorum. Türkiye'nin gelir dağılımı eşitsizliğini, dünyadaki gelir dağılımı eşitsizliğini söyleyeceğim, sıralamamızı. 41.9'la 28. sıradayız. Ne var? Yanımızda hangi ülkeler var? Sayayım ya ben size. 27. sırada Arjantin var. 26'da Kuba Verde var. 25'te Togo var. 24'te Uganda var. 23'te Orta Afrika Cumhuriyeti var. 20 Burkina Faso var. Gana var. Ruanda var. Afrika ülkeleriyle beraber birkaç tane Güney Amerika ülkesiyle aynı siklette gözüküyoruz arkadaşlar. Gelir dağılımı eşitsizliğinde. Buradan bir öncekine dönersek o 10 bin doları düşünün. O 10 bin dolar halkın tamamına yayılmış bir 10 bin dolar değil. Halkın çoğu işte hepiniz son zamanlarda gördünüz 2500 lira daha bir para verildi. 12 bin liralık maaşlarla 60 bin lira olan yoksulluk seviyesinin çok altında yaşamaya çalışıyor Türkiye'de. Şimdi bu Türkiye gerçekliğini veriyor bize istatistikler. Hem gelir dağılımını veriyor, hem onun nasıl bölüştürüldüğünü veriyor, hem eğitim seviyesini veriyor. Şimdi konuşacağımız tüm konular da bununla alakalı. Yani Kaş'taki konuşacağımız, Türkiye'nin sorunları konuşacağımız tüm sorunlar bizim bulunduğumuz sikletle alakalı. Biz öyle bir siklete düşürülmüşüz ki arkadaşlar. 3. sınıf. Burkina Faso, Ruanda, Uganda ve Türkiye aynı yerde duruyor. Hemen aşağımızda İngiltere ve Amerika var. Kapitalizm merkezleri. Onlarda da gelir eşitsizliği, dağılım eşitsizliği bizim gibi. Çok farklı değil. Yani kapitalizmin çok hızlı döndüğü yerlerde böyle. Şimdi konumuza gelelim. Konuştuğumuz tüm konular, tüm sıkıntılar bundan geçiyor. İmar planları yapıyoruz. İmar planı 100 binlik plandan başlıyor. 100 binlik plandan 25 binlik plan, arkasından 5 binlik, binlikler yapılıyor. Uygulama planımız binlik planda da artık sonlanıyor ve arkasından da işte nereye nasıl planlandığını net bir şekilde görüyoruz. 100 binlik planlar yapıldığı zaman bir bakıyoruz planlara arkadaşlar. Planlarda siyasiler ve siyasilerin yerleri var sadece. Ya halk nerede o planın içinde? Ya şurada bir yerde halk var. Evet, orada gözüküyor. Bir kutucuğun içinde o da var. Ama önce siyasilerin yerleri var. Fırnaz koyunun içine, birinci derece doğal sit alanının içine 160 dönüm turizm alanı koyulduğunu görüyoruz.
Birinci doğal sit alanına bir devlet kurumu planlama yapıyor ve 160 dönüm şey koyuyor, turizm alanı koyuyor. Üzerinde hemen bu alana sınır, Fırnaz Koyu'nun hemen üzerinde 260 dönüm karma konut ve ticaret alanı görüyoruz. Dönüyoruz Kalkan'a doğru Kalamar Koyu'na giderken Kalamar Koyu'nun içi şöyledir. Kalkanlar dair şöyle bir koydur. Fırnaz Koyu bu tarafta, Kalkan bu tarafta, Kalamar Koyu ortada. Burada bir orman arazisi var. Burada bir ticaret alanı gözüküyor. Turizm alanı gözüküyor. Pardon. Orman arazisi içinde arkadaşlar. Ve onun bir parçası. Kim diyoruz bu ya? Nasıl yani? Ormanın içinde Kalamar Koyu'na bakan turizm alanı kime ait? İşte X bakan çıkıyor karşımıza. İşte X kişi çıkıyor, X siyasi çıkıyor, X siyasinin yakını çıkıyor. İşte Deniz Baykal çıkıyor, bacanağı çıkıyor, işte Ergun Bodur çıkıyor. Ergun Bodur'a bakıyoruz, Tayyip Erdoğan'ın bir şeyi. Buradan aşağı indiğimiz zaman, 100 binlik planlardan aşağı inebilirsek, 25 binliklere geldiğimiz zaman Büyükşehir Belediyesi yapıyor ve hemen arkasından yine kendi belediyemiz 5 binlik, 5,5 binlik planları yapıyor. Bu planlara müdahale edemiyorlar. Büyükşehir'den Çevre Şehircilik Bakanlığı yapıyor. Şimdi ilk sunumlarıma tekrar geleyim. Ülke öyle bir durumda ki eğitimli insan yetiştiremiyoruz. Kurumların başına vasıflı insan koyamıyoruz. Ve koyduğumuz insanlar günü kurtaracak projeler yapıyorlar. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bir ticarethaneye dönüştürdüklerini görüyoruz. Çevre Şehircilik Bakanlığı birinci derece sit alanlarını ya da Türkiye'nin özel alanlarını sit derecelerini düşürerek imara açmaya çalışan bir kurum olarak görüyoruz. Kaş'ta da bunu görüyoruz. Fırnaz Koyu'nda bunu gördük. Birinci derece doğal siti 2 ve 3'e düşürüp imara açmaya çalıştılar. Patara'da aynı konu var. Patara'da da birinci sitin yanında ikinciler var, üçüncüler var. Onların kanunu 2014 yılında değiştirdiler. Dediler ki bu artık 1, 2, 3 olmayacak. Üçüncü derece sitler var. Bunların ismi sürdürülebilir koruma ve kalkınma alanı dediler. Fakat turizmi açtılar. İsim sürdürülebilir koruma ve kalkınma ama yapılaşmaya açıyor. Ve arkasından bu alanları yapılaştırmaya açtılar. Çünkü gördüler ki Türkiye'nin sahilleri aslında %70'i koruma altında. Bunlara şöyle bakıyor. Şu anda içinde bulunduğumuz erk, devlet. Önce bu gerçeği görelim. Yani onlar bulunduğu sürece bunun tersi olmayacak. Bunu bir önce cebimize koymamız lazım. Bu erk şöyle bakıyor. Bu alanlar yastık altında duran ve paraya çevrilmesi gereken alanlar gözüyle bakıyor. İşte Mehmet Hocam diyor ki işte bu alanlar çok özel, UNESCO'ya girmesi lazım. İşte burada bir tarih var, karetta karettalar var, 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 var. Özel çevre koruma bölgesi, arkeolojik sit, doğal sit, ne kadar koruma ararsanız var ama o oraya öyle bakan bir yapıda değil. O bakanlık orayı nasıl paraya çeviririm, nasıl burayı imara açarım diye bakıyor. Bu gerçekliği önce bir köşeye koyalım. Ve bunun altında şunu da köşeye koyalım. İnsanlar günlük düşünebilirler. Bir vatandaş alıp 50 yıl sonra o imajinasyonu ona vermezseniz bir gün sonrasını düşünün. Bir gün sonrası ekmeğine bakacak. Yani soframa ne getirebiliyorum? Şimdi düşünelim. Şurada Ali Rıza abinin bir evi var. Bu da imar planına giriyor. Burası gelişme olarak sayılmış. Bu arazinin değeri 10 milyon olmuş. Bir dönüm arazi. 8 milyon olmuş. 6 milyon olmuş. Bu adam gününü zor geçiriyor. Aldığı maaş 20 bin lira, en iyisi 25 bin lira alıyor. Çocuğunu okutacak. Bu adam Nasıl karar verecek arkadaşlar? Bu adamın yerine koyun kendinizi. Ne diyecek bu adam? Aman abi 8 milyonluk yerim olmasın, benim yerlerim bozulmasın diyemiyor arkadaşlar. Çünkü ekonomik yapı bu şekilde. Bu gerçeklikleri önce bir koyalım. Bunlar gerçekler. Bizim sahada gördüğümüz devlet bu durumda, çökertilmiş durumda. 6 Şubat depremi en iyi şekilde gösterdi. İkinci gününde adamlar gidebildiler ancak ve ne yaptılar? Çadırları sattılar arkadaşlar. Ve buna rasyonel davrandık dedi o adam kurumun başındaki. Biz rasyonel davrandık. Böyle bir çürüme içinde olduğumuzu, bu çürümenin topluma sirayet ettiğini bilelim. Yani bu böyle bir durumdayız. Bu gidene kadar mücadele etmekle yükümlüyüz. Alanlarımızı korumakla yükümlüyüz. Bir karışı kurtarırsak bir karış kurtardık diyeceğiz. İki karış, iki karış. Böyle bir şey. Çünkü bıraktığımız anda gidiyor. Bir örnek daha vardı. Çok yakın, şimdi hemen söyleyeceğim. Günü de çok yakını. Çamlıova'da Lengüme diyorlar. Kalkanın üst sırtlarında 1000 dönüm. 1100 hektar, 1000 dönüm sedir ormanı arkadaşlar. 100 yıllık, 400 yıllık sedirler, ardıçlar, tohum meşceresi diyorlar. Yani tohum kaynağı. Oradan tohumları alıyorlar, başka ormanlar ürüyor oradan. Maden ruhsatı veriyor oraya. Maden ruhsatı 1000 dönüm şeye veriyor, sedir ormanına veriyor, meşcereye veriyor. Oranın su kaynağıymış, ormanmış, zengin bir alanmış, tarım arazisiymiş. Buna bakmıyor arkadaşlar. Haziran 2024'e kadar 15.104 tane ruhsat vermiş Maden ve Petrol Genel Müdürlüğü. 15.000 arkadaşlar, 10.100, 15.000 nereye verdi bilmiyoruz. Tema Muğla'da bir çalışma yapmış. Muğla'nın %65'i ruhsatlandırılmış arkadaşlar. Muğla ilinin, düşünsenize büyüklük, ilin %65'i ruhsatlı, maden ruhsatlı. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bunu bir bilelim. Korkunç bir yapıyla karşı karşıyayız. Kurumların başında samimi insanlar yok. Günü kurtarmaya çalışan, iyi yönetemedikleri, hiçbir şey yönetemediklerini zaten istatistikler veriyor. Milli gelir yükselmiyor. Eğitim kötüye gidiyor. Tarım politikası yok. Hayvancılık politikası yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Günlük yaşıyoruz. Ve 3 senemiz daha var. 3 sene daha bu alanları korumak mümkün. 3 sene sonra her şey değişebilir. Yaşı da geliyor zaten. Önce Kaş'a geleceğim. Kaş'tan da Patara'ya geleceğim. Kaş'ta ne yapıldı? 2015 yılında ilk planlar geldiği zaman Kaş'ta Kaş'ın nüfusu 7400 Andifli Mahallesi, 7400-7500 Andifli Mahallesi ve hemen etrafında 5 tane mahalle var. O bir yarım ay gibi düşünün Kaş'ı. Zaten öyledir ya. Yarım ay gibi de şimdi şey yok. Yine böyle düşünün. Burada başlıyor mahalleler. İşte burada bir tane Bayındır Mahallesi var. Burada Çukurbağ Mahallesi. Burada Yeniköy var. Burada işte Avlu var çıkarken. Burada bir tane daha Gökseki Mahallesi var. 5 mahalle ve Kaş'ın merkezine. Bir planlamaya bakıyoruz. İşte hocalarımız sağ olsunlar. O zaman da çok yardımcı oldular bu itiraz dilekçelerinin oluşturulmasında. 7000 Andifli Mahallesi'nde 2025'te olması gereken nüfus diyor ki 38.200 kişi olacaktır diyor. Bu 25 binlik plan diyor.
38.200 kişi nasıl olacaktır diye sorduğunuz zaman altında herhangi bir şey göremiyorsunuz arkadaşlar. Diyor ki biz bir firmaya bunu verdik. Firma araştırmayı yaptı. 13.000 kişi buldu 2025'te ama 38.200 biz öngörüyoruz. Firma 18, 13 buluyor. Bunlar 38 binlik plan yapıyorlar. 100 binlik plana bakıyoruz. 100 binlik planda 50-55 bin kişi diyor. Sadece Kaş Çanağı'ndan bahsediyoruz 2025 yılında. Bu söylediğim 5 mahalleyle beraber. 100 binlik planda 55 bin diyor. 25 bin 38.200 diyor. Firmaya vermiş 13 bin diyor. Arkadaşlar herhangi bir kişi bu planları iptal ettiği zaman yoldan geçen ya da işte evinin üzerinden ev geçecek, işte tarlasının bölünmesini istemiyor, itiraz eden bir kişi de olsaydı planlar geçmezdi. Çünkü planlar imar kanunlarına göre yapılmamış. Halk çağrılmamış, STK sofraya çağrılmamış, akademi yok. Bir firmaya çağırmışlar, hadi bakalım demişler, yapın, yapmışlar. Arkadaşların şeylerini, emeklerini şey yapmıyorum, köşeye koymuyorum. Ama bunu yapan AKP belediyesiydi arkadaşlar. 2015 yılında Menderes Türel vardı orada, burada Halil Kocaer vardı. Kan uyuştu, iki tane AKP belediyesi ve kendi yerlerini içerilerine koydular. Halil Kocaer'in Ağullu'da 80 dönümlük Hasan Bozcu akrabasına ait yer. İşte Emine Erdoğan'ın arazisi diye pazarladıkları fakat bakıyoruz Cihan Kamer almış. Yeri nasıl almışlar biliyor musunuz arkadaşlar? Müthiş bir hikaye. Yer zeytinli tarla. Şeyde başlıyor, Kaş Kampingi bilir misiniz bilmiyorum. Kaş Kamping'de başlıyor, İnceboğaz'da bitiyor. 120 dönüm arazi, Kaş'ın en güzel yeri. Arkeolojik birin yanı böyle, antik tiyatro böyle duruyor, oraya bakıyor. Zeytinli tarlayı Halil Kocaer'le o zamanki tarım müdürü tarlaya çeviriyor arkadaşlar. Ve bu basına düşüyor. Bu bakan çıkıyor açıklama yapmak zorunda. Bakan açıklama yapıyor mecliste. Diyor ki bu insanlar için gereğini yapacağız diyor. Biz buna şerh koyduk diyor. Zeytinli tarlaya dön diyor. Sonra ne oldu? 2015'te arkadaşlar bu arazi turizm alanı olarak plana sokulmuş. Turizm alanı arkadaşlar %40 emsal. 120 dönüme %40 emsal arkadaşlar. Bir insan bir gecede Kaş üzerinden milyonlara sahip olacak. Milyonlara. Hiç Kaş'la alakası yok adamın. Sadece işte Emine Erdoğan'ı mı tanıyor, işte bilmem kimi tanıyor diye. Bu sırada ne oluyor? Bu bunu yerken bu tarafta Deniz Baykal hayatta. O da bacanağıyla Yarımada'nın içinde tepe noktasında bir yeri 16 dönüm 16 dönüm paylaşmışlar. O da tapeleri var. O zaman FETÖ zamanı her şeyin tapesi var. Diyor ki ya çok olmuş diyor, 5 milyon belirtmişsiniz buraya diyor. Olur mu diyor, biz orayı sordurduk arkadaşlar diyor o zamanki bakan. Diyor ki orası çok güzel bir noktadaymış, yukarıdan bakıyormuş falan. Yazışmaları var. Sağ olsun Yusuf Yavuz bunların hepsinin tarihçesini bize Allah razı olsun diyeceğim. Hepsinin tarihçisi var arkadaşlar. Hepsinin şeyleri var. Tapeleri var, her şeyi var. Ve bunların arkasında Liman Ağzı bölgesi hemen karşıda. Kaş'ın en güzel yer. Şöyle bir kucaklar meclisi Kaş. Buradan Yarımada kucaklar. Buradan Liman Ağzı. Bunlar Kaş'ın en güzel yeri. Panorama noktası. Bu yerlerde yerlerini arkadaşlar çok güzel şey yapmışlar, paylaşmışlar. Sonra 25 binlik planlarda görüyoruz ki bizimkiler de girmişler. Meclis üyeleri, işte belediye başkanı da kendilerine bir yerlere katmışlar. Avlu Mahallesi'nin aşağısında, Avlu Mahallesi alakalı olmayan fakat çok güzel deniz gören yamaçlarda Halil Kocaer'in yerini görüyoruz. Hasan Bozcaer konum gözüküyor. O da kaynı.
Şimdi buralar, bu çürümeyi anlatıyorum size. Plan niye halka gelemiyor? Ondan sonra planı itiraz ettiğiniz zaman diyorlar ki ya çevreciler iptal etti, bizim planda geçmedi. Halk 2015 yılında, bugün 2025'e geldik arkadaşlar. Andifli Mahallesi nüfusu 10 bin arkadaşlar. E hani 13 bin olacak? Hani 38.200? Hani 55 bin kişiydi? 10 bin arkadaşlar. Bir sene sonra 2025 işte. 10 bin. Niye böyle planlıyorlar? Bir defa bizim söylediğimiz şekilde planlıyorlar. Bu alanlar dünyanın en kıymetli alanları arkadaşlar. Şimdi ben Kaş'a gelmiş 15 yıldan beri burada olduğum için, buraya aşık olduğum, çok sevdiğim için bunu söylemiyorum. İçinde iki tane özel çevre koruma bölgesi olan ikinci bir yer yok. Türkiye'de yok. Böyle bir alan yok. İçinde 8 tane antik kent, işte bu girintiler, çıkıntılar, Kekova ayrı bir şey, yukarı çıkıyorsunuz, Gömbe 3000'de başka bir şey. Fauna, flora, endemik türler, inanılmaz bir coğrafyadayız arkadaşlar. İnanılmaz bir yerdeyiz yani. Ve burayı baktığı zaman adam, şimdi Turizm Bakanımız bu kaçaklar şeylerle apart kanunu için seçimden önce geldi, dedi ki ya ne güzel korumuşsunuz burası, bakir kalmış dedi. Bu sırada Bodrum'da yerlerini kapatıyordu. Bir tane daha yer kapattı Bodrum'da. Bu bakir yerlere bayılıyorlar arkadaşlar. O bakir yeri gördü. Dedi ki bakir yerler bırakmışız. Arkadaşlar bu alanlara baktıkları zaman nasıl paraya çeviririz diye düşünüyorlar. Nasıl bu alanları açarız? Buradaki projelerin tamamı böyle yapılıyor. Ve imar planlarını da onu görüyoruz. Arkasından yol projesi geldi. Bu imar planları böyle devam ederken sağ olsun o zaman Nermin Bayçin, Kadriye Hacı Osmanoğlu, o dernek dediler ki ya biz bunu dava edeceğiz. Biz dedik ki ya kanun mu var 2015'te? Hukuk mu var? Siz kimi dava ediyorsunuz? Emine Erdoğan'ın yerisi zaten geçer. Bir baktık hemen yıkımda durma kararı çıktı. Ondan sonra inandık bu davalara arkadaşlar. Hukuka inandık. Hala hukukun içinde doğru düzgün insanlar olduğunu inandık ve bu davalar sürdü gitti. 2020 yılında bu planlar iptal oldu arkadaşlar. Biz itiraz ettiğimiz için değil, kamu yararı taşımadığı için, nüfus projeksiyonları doğru olmadığı için, birilerine rant sağlamak amaçlı yapıldığı için iptal oldu arkadaşlar. Daha sonra ne oldu? 2022 yılında bu planları utanmadılar. 3 defa iptal olmuş. ODTÜ'den gelmişler, bilirkişi raporu çıkarmışlar. 9 Eylül'den gelmişler, bilirkişi raporu çıkarmışlar. En son Akdeniz Üniversitesi'nden gelmiş, bilirkişi raporu çıkardılar. Bu alanlar bu şekilde açılamaz diye. 3 bilirkişi raporu, şehir plancıları gelmiş, profesörler, doktorlar, ODTÜ'den, her yerden inanılmaz raporlar çıkarmışlar. Bir kişi dönüp o raporlara bakmadı. Bir doktorun, hastanın böyle şeyine, röntgeninde bakar gibi çıkarmışlar planlarda şunları şunları düzeltin vermişler ama bakmadılar. 2 sene sonra aynı planları aynı şekilde yine askıya çıkarttılar arkadaşlar. O zaman da Meral Çiyan Şener'di. Sağ olsun bizleri bir araya getirdi. Avukatımız dedi ki tüzel kişilik olmanız lazım. Tüzel kişilik olun. Davalar daha kuvvetli savunulur bu şekilde. Derneği kurduk. Kaş Çevre ve Kültür Derneği diye kurduk. Bu davalarda tekrardan itiraz ettik. Arkadaşlar halkın alanları üzerinden rant üretemezsiniz. Böyle planlama yapılmaz. Ama Türkiye'de yapılan planların tamamı böyledir. Tamamı böyledir. Yani bunun için çok az şey var. İşte hocalarımız 10 yıl Patara'da çalışmış. 93'te gelmiş 2000 yılına kadar Patara'da çalışıyor. Yönetim planlarını ortaya çıkartıyor. Fakat Şeyin, kooperatifin faaliyet raporunda diyor ki biz diyor Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu'ndaki önemli bir kişiyle görüştük. Bakın internetteki faaliyet raporunu böyle yazıyor. Görüştük. Bu planlar geçecek. Biz öyle bir kanı aldık diyor ve 2006 yılında planlar yapıldıktan 2 sene sonra 2008 yılında düşük yoğunluklu yapılaşma izni veriliyor. Patara'ya arkadaşlar düşük yoğunluk dedikleri bu. Bakar mısınız şuna? Bu mu düşük yoğunluk arkadaşlar? %10 bu mu arkadaşlar? Şuna bakar mısınız? Bu şimdi bu ilk zamanlardaki fotoğrafları. Dahası da var artık. Dahası da var. Buna bir de kaçaklar eklendi. Kaçak, hemen kaçak konusunu anlatacağım size. AKP Belediyesi'nin sadece Kaş'ta yaptığı bir iş değil arkadaşlar. Biz bunu depremde gördük. 10 tane ilde 294 bin kaçağa izin vermişler. İnsanlar çocuklarını çıkartamadılar. Böyle baktılar çocuklarına, kan kaybından öldü insanlar, çıkartamadılar. Bu vebali üzerlerine aldılar. Bütün yaptıkları belediyelerde bunu yaptılar. Sistem şu arkadaşlar. Kaçağa izin veriyorsunuz. Diyor ki arkadaşım ben kaçak yapacağım başkanım. Yap diyor ya. Ben halkçıyım kardeşim, sizin yanınızdayım ben. Bu çevreciler yok mu? Gidiyor abi yapıyor. Binasını yaptı. Binasını yaparken zabıta gidiyor, cezasını kesiyor. Önce de belediyemize bir kaynak sağlıyoruz. Arkasından hiç bilmediğimiz kapalı odalarda abiyle tekrar görüşülüyor, başka paralar, alışverişler yapılıyor. Seçim yaklaşırken diyor ki ben gidersem orayı yıkabilirler. Bu adam öyle düşünüyor tabii ki, AKP'ye oy vermiş, CHP gelirse onu yıkabilir. Başkası gelirse oyunu da bağlıyor çünkü onun suçu ortaya gidip bir de oyunu bağlıyor. Arkasından diyor ki ben sana af getireceğim, beni seç. Oyunu aldı, arkasından gerçekten af getiriyor ve tekrardan soyuyor. Ve tekrardan bana bir para ver. Af getirdi. Binanın artık legal olacak. Tekrardan soyuyor. Arkadaşlar böyle bir düzeni tüm Türkiye'de kurduklarını gördük. Deprem bunu gösterdi bize. Depremin hemen arkasından konuşmaları çıktı. Böyle o halka şey veriyor, iyi bir haber verir gibi anlattı onları. Bakın işte 94 bin kaçağınızı da affedeceğiz falan. Aa çok güzel. Şu anda Kaş'ta ikinci katlar, üçüncü katlar 5'e 10'luk demirlerle ve tuğla örülerek çıkıyor arkadaşlar. Tuğla arkadaşlar. İki tane aktif fayı var. Batık şehirde insan gezdiriyoruz. Demre'de çok aktif faylar bunlar. İki tane fayı var. Kasabada bir tane pasif fayı var. Yarın bir şey olduğu zaman aynısı. Hiç farklı değil. Kaş'ın 17 bin kaçak yapısının ayakta durma ihtimali çok. Şöyle var. Bazıları taş ve villa yapıldı onlar. Onlar Airbnb yapıldı. Onlar kurtaracak kendini. Ama benim vatandaşımın, asıl halkımın, asıl 3 kuruşla o tuğlayı alıp gelen oraya o demirleri almak için yıllarını veren insanlar o göçüklerin altında kalacaklar. Bu politikalar yüzünden. Bunu da köşeye koyuyorum. Şimdi tekrardan Patara'ya geleceğim. Patara'da ne yapıldı? Patara'da çok kıymetli hocalarımız çalıştılar, yönetim planlarını çıkardılar. Hemen arkasından 2008'de düşük yoğunluk yapılaşma geldi. O düşük yoğunluk yapılaşmaya istinaden Patara yapılaştı. İkinci konutları oldu. Şu anda çoğu, ben yanlış söylüyorsam lütfen Patara'da yaşayanlar söylesinler. Çoğu hala bu halde arkadaşlar. İnşaat halinde 2008 yılında inşaat izni verilmiş, 2024'e geldik. 16 yıl geçmiş üzerinden hala inşaat halindeler.
Bunlara etraflarına kaçaklar eklendi. Bunlar kaçaktır. Şunlar kaçaktır. Şimdi bu imarda şu yolla başlıyor. Hemen göstereyim alanı size. Şu arkadaşlar Gelemiş Köyü. Şu taraf. Şurası Gelemiş Köyü. Hali hazırda bulunan atalak yerler bunlar. Bunlara bir şey yapılamaz. Bunlar 3 nesildir, 5 nesildir burada yaşayıp yerleşmişler, burada yaşıyorlar. Bu siyah ve yok biraz daha kırmızı gördüğümüz alanlar bunlar. Yeşil olarak görünen gelişim alanları. Tam yeşil gördüğümüz yerler yeşil alanlar, park giderilmiş, işte maviler sosyal topluma ayrılmış alanlardı. Camileri, sosyal konuttur falan. Bu alanların zaten şu an dolduğunu görüyoruz. Hatta bu yeşile ayrılmış park alanlarının da artık dolduğunu görüyoruz. Bir de buna ek olarak arkadaşlar şunu görüyoruz. Şu çizgiyi çizdiğimiz zaman planlanmış alan, buralardaki yapılar, buna eklemlenen yapılar. Şimdi görmediğimiz bir Yalı Mahallesi var. Hemen böyle Patara'nın arkasında.